Eğer seyahat etmeyi planlıyorsanız ve Ryanair ile uçuşlarınızda en iyi teklifi almak istediğinizden eminseniz, gerçekten de doğru yerdesiniz. O halde vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Başlamadan önce önemli adımları kaçırmamak için videoyu sonuna kadar izlediğinizden emin olun. Yapmanız gereken ilk şey web tarayıcınızı açmak. İstediğiniz tarayıcıyı kullanabilirsiniz. Chrome, Firefox, Safari ya da hatta Brave olması fark etmez. Adres çubuğuna sadece ryanair.com yazıp Enter tuşuna basmanız yeterli. Siteye girdikten sonra Ryanair'in ana sayfasına ulaşacaksınız. Uçuş aramanıza burada başlayacaksınız. Ryanair ana sayfasının tam ortasında, seyahat bilgilerinizi girip rezervasyon sürecini başlatabileceğiniz bir arama çubuğu bulacaksınız. Kalkış ve varış yerlerini belirleyin. İlk alana, kalkış yapacağınız havalimanını girin. Örneğin, Dublin'den kalkış yapacaksanız, sadece bunu yazmanız yeterli ve öneriler karşınıza çıkacaktır. Daha sonra, ikinci alana varış noktanızı ekleyin, örneğin Barcelona ve sunulan seçenekler arasından seçin. Ardından, seyahat tarihlerinizin seçimini yapın. Ryanair, size birden fazla gün için fiyatları görebileceğiniz kullanışlı bir takvim sunar. Ryanair bazı günlerde sık sık indirimli fiyatlar sunduğu için, bu araç özellikle tarihlerinizde esnekseniz iyi fırsatlar bulmak adına çok faydalı olabilir. Şimdi tek yön mü yoksa gidiş dönüş bileti mi istediğinize karar verin. Ryanair ayrıca, elinizde varsa promosyon kodlarını girmenize de olanak tanır. Böylece ek indirimlerden yararlanabilirsiniz. Eğer araç kiralama, otel veya öncelikli biniş gibi ekstralara ihtiyacınız varsa, bu ekranda bunları eklemek için seçenekler de görünecektir. Tüm detayları girdikten sonra, mevcut uçuşları görüntülemek için ara butonuna tıklayın. Ryanair, tüm ilgili seçenekleri fiyatları, saatleri ve varsa özel teklifleriyle birlikte gösterecektir. Bu adım, seyahat planlarınızı tamamlamaya başlamanızı sağlar. Böylece fiyatları karşılaştırmak, farklı tarihleri değerlendirmek ve size en uygun uçuşu seçmek kolaylaşır. Mevcut uçuşlara bakarken, bagaj hakkı, koltuk seçimi ve Ryanair'in sunduğu tüm ek hizmetler gibi bilgileri de kontrol edebilirsiniz. Rezervasyon yapmaya hazır olduğunuzda bir sonraki sayfaya geçin. Burada daha fazla bilgi görebilir ve bilet tercihlerinizi tamamlayabilirsiniz. Artık Ryanair, güzergahınız için mevcut uçuşların bir listesini gösterdiğine göre farklı seçenekleri inceleyin.
Burada kalkış ve varış saatleri, olası aktarmalar ve tabii ki bilet fiyatları gibi her türlü bilgiyi göreceksiniz. İşte bir tavsiye, eğer esnekseniz, farklı saatler ve tarihler arasındaki fiyatları karşılaştırmak için biraz zaman ayırın. Bazen bir gün önce ya da sonra seyahat etmek size para kazandırabilir. Ryanair, ekonomik seçeneklerden tamamen esnek tercihlere kadar çeşitli seyahat ihtiyaçlarına uygun bir dizi tarife sunar. Hangi tarife türünün planlarınıza en uygun olacağına karar vermenize yardımcı olacak bir genel bakış burada. Value tarifesi, en düşük fiyatı arayan yolcular için idealdir. Bu tarife, önünüzdeki koltuğun altına sığabilecek tek bir küçük bagajı içerir. Kısa süreli konaklamalar veya fazla bagaja ihtiyacı olmayan yolcular için mükemmel bir tercihtir. Regular tarifesi. Bu tarife seviyesi, öncelikli biniş ve koltuğun altına yerleştirilecek eşyaya ek olarak ekstra bir küçük kabin bagajı gibi bazı ek kolaylıklar sunar. Eğer uçağa daha erken binmek ve bagajınız için biraz daha fazla alana sahip olmak istiyorsanız, bu seçenek size uygun olabilir. Plus tarifesi. Plus tarifesi ile birlikte bir adet bagajınızı uçağın kargo bölümüne verebilirsiniz. Bu da daha uzun süreli konaklamalar için daha fazla eşya almanıza olanak tanır. Ayrıca belirli sıralarda koltuk rezervasyonu da dahildir. Bu, birden fazla kişiyle seyahat ediyorsanız ve birlikte oturmak istiyorsanız faydalı olabilir. Plus tarifesi her zaman Regular tarifesinin tüm avantajlarını da içerir. Dolayısıyla öncelikli biniş ve bir kabin bagajı hakkından da yararlanacaksınız. Flexi Plus, maksimum esneklik için Flexi Plus uçuşunuzu ek değişiklik ücreti olmadan değiştirmenize olanak tanır. Ancak varsa tarife farkını ödemeniz gerekir. Öncelikli binişin yanı sıra iki kabin bagajı ve daha büyük bir check-in bagajı ile bu tarife, programınız değişebilecekse veya daha fazla bagaj ve konfora ihtiyacınız varsa idealdir. Bir tarife seçmek, bütçeniz ile seyahat ihtiyaçlarınız arasında doğru dengeyi bulmak anlamına gelir. Eğer esneklik ve konfor önceliğinizse Flexi Plus idealdir. Bütçesini düşünen yolcular için Value tarifesi tam aradığınız şey olabilir. Ryanair'in sunduğu seçeneklerle seyahatinizi kişisel ve yolculuk ihtiyaçlarınıza en uygun şekilde özelleştirebilirsiniz. Sonrasında Ryanair hesabınıza giriş yapmanız istenecek. Daha önce Ryanair ile rezervasyon yaptıysanız, giriş bilgilerinizi girmeniz yeterlidir. Aksi takdirde hızlıca kayıt olarak bir hesap oluşturabilirsiniz. Hemen giriş yapmak istemiyorsanız, misafir olarak devam etme seçeneği de mevcut. Şimdi yolcu bilgilerini gireceksiniz. İsimleri, kimlik veya pasaportunuzda yazdığı şekilde eksiksiz olarak girdiğinizden emin olun. Bu önemlidir çünkü herhangi bir uyuşmazlık havaalanında sorunlara yol açabilir.
Ayrıca, tekerlekli sandalye gibi özel bir yardıma ihtiyacınız olup olmadığı da sorulacaktır. Her şeyin doğru olduğundan emin olmak için devam etmeden önce tüm bilgileri dikkatlice kontrol edin. Ryanair bu aşamada koltuk seçmenize izin verir, ancak bu ek bir ücrete tabidir. Koltuk seçimi biletinize dahil değilse ekstra ödeme yapmanız gerekir. Koltuk planı, hangi koltukların müsait olduğunu ve hangilerinin önceden rezerve edildiğini gösterecektir. Daha fazla diz mesafesi sunan koltuklar, örneğin acil çıkışların yanındaki koltuklar, genellikle biraz daha yüksek bir ücretle sunulur. Eğer bir grup halinde seyahat ediyorsanız, herkesin birbirine yakın oturabilmesi için bu aşamada koltukları birlikte rezerve etmeniz tavsiye edilir. Ryanair, seyahat deneyiminizi kişiselleştirmeniz için size çeşitli ek hizmet seçenekleri sunar. Bu seçenekler, rezervasyonunuza kolaylık, güvenlik ve esneklik eklemenize olanak tanır, böylece yolculuğunuzda içiniz rahat olur. İhtiyaçlarınıza göre, eğer biletinizde zaten dahil değilse, bu aşamada bir bagaj hakkı eklemeyi seçebilirsiniz. Eğer sadece kabin bagajıyla seyahat ediyorsanız, bu adımı atlayabilirsiniz. Ancak, daha uzun bir konaklama için valiz hazırlıyorsanız veya hacimli eşyalarınız varsa, rezervasyonunuza bagaj eklemek için en uygun zaman burasıdır. Acelesi olan yolcular veya güvenlikte beklemek istemeyenler için Ryanair'in Fast Track seçeneği ek bir ücret karşılığında sunulmaktadır. Bu seçenek, havalimanında geçişinizi kolaylaştırabilir ve güvenlikten hızlıca geçmenizi sağlayarak size dinlenmek veya uçuşunuza hazırlanmak için daha fazla zaman bırakır. Ryanair, seyahatle ilgili çeşitli riskleri kapsayan bir sigorta sunmaktadır. Bunlar arasında uçuş iptalleri, tıbbi masraflar ve kaybolan veya geciken bagajlar için tazminat da bulunmaktadır. Bu seçenek özellikle uzun süreli konaklamalar veya birden fazla aktarmalı seyahatler için ek bir güvenlik sağlar ve oldukça faydalıdır. İhtiyaçlarınıza en uygun seçenekleri inceledikten ve seçtikten sonra tercihlerinizi onaylamak için tek yapmanız gereken Devam Et butonuna tıklamaktır. Bu ek seçenekler sayesinde seyahat deneyiminizi daha fazla konfor ve huzur için kişiselleştirebilir, yolculuğunuzun her aşamasına hazır olduğunuzdan emin olabilirsiniz. Artık rezervasyonunuzu tamamlamanın zamanı geldi. Ödeme bilgilerinizi girin. Ryanair, kredi ve banka kartlarının yanı sıra bazı alternatif ödeme yöntemlerini de kabul etmektedir. Toplam fiyatı dikkatlice kontrol edin ve girilen tüm bilgilerin doğru olduğundan emin olun. Hazır olduğunuzda satın alma işleminizi tamamlamak için şimdi öde butonuna tıklayın. Ödeme tamamlandığında rezervasyonunuzun detaylarını içeren bir onay sayfası görüntülenecektir.
Ayrıca rezervasyon referans numaranızın ve uçuşunuzla ilgili tüm bilgilerin yer aldığı bir e-posta alacaksınız. Bu e-postayı sakladığınızdan emin olun. Kayıt işlemi ve rezervasyonunuzda gelecekte yapılacak herhangi bir değişiklik için bu e-posta gereklidir. İşte bu kadar. İşlem tamamlandı. Ryanair uçuşunuzu başarıyla rezerve ettiniz. Sadece birkaç adımda, uçuş aramasından onay e-postanızı almaya kadar süreci tamamladınız. Ryanair tarafından yapılabilecek herhangi bir değişiklik veya güncelleme için kalkış tarihiniz yaklaştıkça e-postanızı tekrar kontrol etmeyi unutmayın.